İmdat polis diye feryadı bastığımızda bulamadığımız polis bir kumanda tuşuna bastığımızda karşımızda olacak artık. Polis TV hazırlıkları son aşamasında.
İstanbul Emniyet Müdürü Hasan Özdemir, Polis TV'nin kurulması için çalışmalar yaptıklarını, yayına başlamak için ilgili birimlere teklif götüreceklerini söyledi. Basından.
Sevgili arkadaşlar, telaşa hiç mahal yoktur. Bu konudaki çalışmalarımız yakında meyvelerini verecektir ve biz de bu meyveleri afiyetle yiyeceğizdir. Yani armut pişecektir, sırası gelince de ağzımıza düşecektir.
Tabii de efendim bir sürü televizyon kanalı var ve biz bu kanalların hepsinde gece gündüz boy gösteriyoruz. Bir de ayrıca polis televizyonu kurmaya ne gerek var?
Sevgili polisim, size şunu hatırlatmak isterim ki biz vaktiyle bir polis radyosu kurmuştuk ve çok tutmuştu. Bu da tutar.
Sayın müdürüm, bir televizyon kanalından rica edelim, bize bir saat ayarlasınlar. Orada yapalım programımızı.
Ah tabii, onlar da sizi bekliyorlardı. Aman polisler gelsin onlara program yapalım diyorlardı. Siz onları birer ikişer döverken düşünecektiniz bunları.
Bir de boşuna masraf olmasın diye söyledim beyefendi.
Yo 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 yo, hiçbir şey olmaz. Buradaki amacımız bunca zamandır oluşan kötü intibayı silmek.
Sayın müdürüm, polis televizyonu için hazırladığımız pilot bölüm yayına hazır efendim.
Aferin be, çektiniz demek. Takım videoya da seyredelim.
Şahane oldu efendim. Reytinge reyting demeyeceğiz.
İyi günler sayın seyircilerimiz. Polis televizyonunun yayın akışı Yurttan Sesler Korosu'yla başlıyor. İlk olarak İstanbul Beyazıt yöresinden bir parça geliyor ekranlarınıza.
Daha hızlı vuralım. Az çıkıyor sesleri.
Ya şu benim dövdüğüm çok içli, çok yanık bir sese sahip. Ben bunu solo dövmek istiyorum.
Olur. Yalnız mi'ye dikkat et.
Koro dediğiniz bu mu?
Evet sayın müdürüm.
Sarın biraz sarın. Bakalım başka ne program var.
Polisler Yarışıyor programına hoş geldiniz sevgili seyirciler. Yarışmamız bütün hızıyla devam ediyor. Şimdi bir arkadaşımızı buraya alıyoruz ve kendisine soruyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
5 doğru popüler cevabı doğru bilirseniz kazanıyorsunuz. Bir mobil alkışı lütfen. Sorulara başlıyorum. Polis deyince aklınıza ne geliyor? Buyurun.
Huzur!
Bakalım. Hayır. 100 kişiden 99'u job demiş. İkinci soru. Polislerin en sevdiği şey nedir? Buyurun.
Halk.
Bakalım.
Ne demiştiniz?
Halk.
Halt etmişsiniz. Bu soruya da 100 kişiden 95'i elektrik demiş. Diğer soruya geçiyorum. Trafik polisi deyince aklınıza ne geliyor? Buyurun.
Trafik kuralları.
Bakalım. Gene yanlış güzelim. Bu soruya da 100 kişiden 85'i rüşvet demiş.
Başka ne programınız var?
Bir de pembe dizimiz var efendim.
Oynatalım Uğur'cum.
Başla efendim.
Benimle açık konuş Frederick. O mitingde sen de vardın değil mi?
Vallahi komiserim.
Adım Çavuş Mackenzie bayım. Ve şimdi izin verirsen bir viski hazırlamak istiyorum kendime. Seni dinliyorum.
Vallahi komiserim, ben o gün tapuya gitmiştim. Sonra...
Senin lanet olası zenci! Senden hoşlanıyorum, anlamıyor musun?
Ha? Senin bir içkiye ihtiyacın var Frederick.
Adım Ferit. Ama siz öyle uygun görüyorsanız başkomiserim.
Pekala dostum, sakinim. Şimdi söyle bakalım. Angela'nın çocuğu Mark Junior'ın babası sen misin?
Kim?
Konuşsana piç kurusu, lanet olsun!
Demek pembe dizimiz de bu.
Evet efendim, gerçekçi olsun diye gerçek suçlu kullandık.
Ve de o artist polise dövdürdünüz suçluyu.
Yes sir.
Peki isimler neden yabancı?
İsimler...
Tüm pembe dizilerde öyle de ondan efendim.
Dilerseniz izlemeye devam edelim.
Yok, bence etmeyelim. Bu polis televizyonu fikrinden de vazgeçelim. Hem komik duruma düşeceğiz, hem de olumsuz imajımız duble olacak. Zihniyet değişmedikten sonra kanal manal hikaye.